beş yüz bin dolara Bugatti Chiron'umuzu da alıyoruz. Eğer bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve yorum kısmına Roblox'taki oyundaki isminizi yazıp iki yüz elli Robux çekilişine de bedavaya katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok tehlikeli oldu. Headshot'ı vuruyorum arkadaşlar. Oh my god, buradan vurabiliyorum. Silah. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber jailbreak oynayacağız ve Jailbreak'e efsanevi yılın en büyük güncellemesi geldi ve bu güncellemede neler var bilin bakalım. Bu güncellemede arkadaşlar biliyorsunuz ki eski Bugatti kaldırılmıştı, yeni Bugatti geldi arkadaşlar ve bu Bugatti'yi satın almaya çalışacağız. Bir de şöyle hemen videonun başında güzel bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Eğer oyunda eskiden Bugatti'niz var ise size oyuna girdiğiniz gibi iki yüz bin dolar para verecek arkadaşlar. Ben oyuna girdim ve oyuna girdiğim gibi oyun bana iki yüz bin dolar parayla başlattı oyuna. Hemen o parayı da kullanacağız. Yeni Bugatti'mizi alacağız. Ben hazırlıkla başladım. altı yüz kırk iki bin dolar paramız var. Bunun dışında neler var arkadaşlar? Ee, çok seveceğiniz sniper, yani keskin nişancı silahımız geldi. Plazma pistolümüz geldi, yani lazer atan bir tane pistolümüz var. Revolver, yani altı patlar silahımız geldi. Onun yanında e, silahlara skinler geldi, yani kostümler geldi. Artık silahlarımızı renkli yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunları size göstereceğim. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hemen yavaş yavaş bölgeye de gidebilelim. Bu arada sanırım bildiğim kadarıyla arkadaşlar eski Bugatti'si olan da eski Bugatti'yi tekrardan garajdan çıkarabiliyormuş. Hemen onları da çıkaracağız. Bu arada yanımızda da Ozan var. Burada da Furkan'la Kadir yana yatmışlar arkadaşlar. Bakalım ben şuradan Ozan'dan hemen bir kart alayım. Sniper falan alırken karta ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Şuradan yaklaşayım. E tuşuna basayım bakalım, kartımızı alalım. Kartımızı aldıktan sonra hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Pistol geldi şu anda. Bir tane de banka kartı geldi. Yeni pistol aynen. Hatta yeni pistolü burada direkt gösterebilirim arkadaşlar. Eskiden biliyordunuz şeyimizdeki siyah silah olarak gözüküyordu. Şimdi biraz daha Desert Eagle olarak gözüküyor. Yani Counter'daki Desert Eagle olarak gösteriyor silahlar. Gayet iyi yani. Ben beğendim tipini. Diğer silahlarımızın tipleri daha da güzel olmuş. A K kırk yedi tarzında silahlar var. Onları da hepsini göstereceğim. Helikopteri ben kullanayım ya. Şunu indir şu aşağı. Şunu hemen kapısını açayım. Bulutlu. Bakalım helikopterimize bindik. Hızlı hızlı ilerleyelim. İlk önce Bugatti'yi alacağım arkadaşlar. Bugatti ile beraber gezmeye çıkacağız. Sonra plazma silahını ve sniper'da yavaş yavaş soygunlar yaparak alırız arkadaşlar. Tren de gidiyor. Hızlı hızlı geçelim bakalım Bugatti'de nasıl bir değişiklik var. Arka lambalarını ben çok beğendim. Siz de beraber alacağız bu arada. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu arada bana bayağı bir kutu olmuş ya. Şu kutuyu açayım. Bakalım belki özel bir şey çıkar. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Void mi? Hot Orange. Bende varmış. Bende hepsi var galiba bunların ya. Hemen şöyle yavaşça aşağı inelim.
Bakalım Bugatti buradaydı. Evet, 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 evet. Helikopteri biri alsın, kilitlesin kapılarını. Sağlam dursun. Aynen, okey, güzel. Arkadaşlar Bugatti Chiron'umuz, Chiron'du galiba bunun ismi ya, bakayım. Bugatti Chiron diye geçiyor arkadaşlar. Yeni Bugatti'miz beş yüz bin dolar değerinde Bugatti bu arkadaşlar. Bu seferki arka hatlarını böyle lambalarını düz yapmışlar. Arkada iki tane büyük egzoz var. Bir tane ön taraftaki simgeleri de ben gayet beğendim. Hemen beş yüz bin dolara Bugatti Chiron'umuzu da alıyoruz. Evet, şu anda bir Bugatti Chiron'umuz var. Bugatti Chiron'a bineceğim arkadaşlar. Siz de şey yaparsanız Ozan da gelir. Ona, Ozan'a da eski Bugatti'yi aldıralım. Yan yana çift Bugatti ile beraber gezelim. Onlar da helikopterle bizi takip ederler herhalde. Garaja gideceğim. İlk önce bu arada gördünüz mü, plazma pistolü almış bir arkadaşımız. Yeni Bugatti bu arada sanırım eskisine göre daha hızlı. Bakalım şu garajın yerini bulmam lazım ilk önce. Garajın yerini arka taraftaydı galiba ya garaj. Sen eski Bugatti'yi al, ben de yeni Bugatti'yi alayım. Yan yana koyalım. İn bakalım. Şuradan ben Bugatti'ye bindim. Sirenleri de kapattım. Bakalım eski Bugatti'miz de yan yana gelecek arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz eski Bugatti ile yeni Bugatti'yi yan yana getirdik arkadaşlar. Hemen park et bakalım. Aradaki farkı da şöyle gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar eski Bugatti'mizde biliyorsunuz şu farlar falan biraz daha böyle ne derler çocuksu amatör bir yapımda. Arka taraftaki farlar daha çok Bugatti'ye benziyordu. Yeni Bugatti daha böyle geceleri bu arada farları falan çok daha güzel oluyormuş. Ben yeni Bugatti'yi daha çok sevdim. Siz hangisini daha çok sevdiğinizi bilmiyorum ama bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben kesinlikle yeni Bugatti diyorum. Bu arada arkadaşlar videonun başında da hatırlatma yapalım. Eğer bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve yorum kısmına Roblox'taki oyundaki isminizi yazıp iki yüz elli Robux çekilişine de bedavaya katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben hemen şöyle arabayla ilerleyeceğim ve yeni Bugatti'de şöyle bir özellik var arkadaşlar. Yeni Bugatti'de kamerayı değiştirebiliyoruz. C tuşu yani C Ceyhan'ın C tuşuna basarsanız arkadaşlar aracı içeriden kullanabiliyorsunuz. Sadece bu araca özel bir güncelleme arkadaşlar. C tuşuna bastığınızda arabayı içeriden de artık böyle kullanabiliyorsunuz. Oyun daha biraz daha gerçekçi moduna do-, doğru da ilerlemiş arkadaşlar. Ben gayet beğendim. O zaman neler yapabiliriz? Hemen şeye doğru ilerleyelim. Silahçı dükkan şeye doğru gidelim. Banka soygunu mu yapsak? İlk önce müzeyi soyalım. Aynen müzeye doğru geçelim. Müzede hep beraber buluşalım. Müzede bir soygun yapalım. Müzede de özel bir silahımız var arkadaşlar. Müzeden de o silahı alacağız. Farları yakalım mı? Farları da yakalım şöyle. Güzel güzel sarı sarı gidelim. Bunun modifiyesini de basarız bir ara. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Müzeye doğru ilerliyorum. Müzede bir soygun yapacağız ve müzede özel bir silah var arkadaşlar. O silahı alacağız. Siz de nasıl alındığını bedava görmüş olursunuz. Hemen müzeye doğru da geldik. Furkan var yanımda. Hemen dinamitleri patlatalım. Kaç dakikası var? Hemen açıldı arkadaşlar. Şuradan da size göstereceğim. Öleceğim mi? Hayır, hemen buradaki merdivenlerde olması lazım arkadaşlar. Şurada bir bakalım. Evet arkadaşlar, yeni revolverimiz burada. Buraya geliyoruz ve camı kırmamız gerekiyor. Camı kıramadım ama ha, aldım. Camı kırdım arkadaşlar. Camı kırıp burada mouse'la tıkladığımızda yeni revolverimizi de alıyoruz. Ben şu anda ölmek üzereyim bu arada. Yeni revolverimizi de şöyle göstereyim arkadaşlar.
Böyle değişik bir atış stili var. Biraz silah sekiyor sanırım ha. Altı patlar. Biraz silah sekiyor. Furkan da almış. Burayı e, gelmişken soymadan olmaz diyorum ben. Hemen burayı da biz... Evet. Mükemmel bir soygun arkadaşlar. Soygunu çok güzelini yaptık. Prisoner'ı da doğduk. E, soygun yaparken maalesef ki canım çok gitti ve öldüm. Ama sıkıntı yok. Hemen Ozan polis olup bize bir tane polis kartı getirse çok güzel olacak bakalım. O polis kartını da alalım. Ben Lamborghini ile beraber bankaya gideceğiz. Bankadan da sniper almaya çalışacağız arkadaşlar. Sniper'ı alalım. Oradan da sniper'ı da nasıl kullanacağımızı hemen bir araştıralım. Buraya geldiğimizde arkadaşlar garajın içine girdiğimizde artık eski Bugatti sahibi olan arkadaşlarımız oyun hem iki yüz bin para veriyor hem de eski garajımıza girip eski Bugatti'yi de çıkarttırabiliyoruz arkadaşlar. Buradan spawn tuşuna basıyorum ve Bugatti'miz artık burada. Hemen bir de buna modifiyeye basalım. O arada da Ozan kartımızı getirsin. Bankada buluşuruz diye düşünüyorum. Evet, arabayı da boyattırdım. Evet, exit the garage. Ozan bankaya gelsen de bankanın önünde buluşalım. Şehir merkezine doğru ilerliyorum ben. Bakalım burası burası burası. Bankanın önüne de geldim. Buraya bu arada tuzak kurmuşlar. Anam bizim diğer moderatörümüz tuzak kurmuş buraya arkadaşlar. Ha bunda da polis kartı. Aa hayırlı olsun. Bedavaya Dominus almış bizim moderatörümüz. Hemen şuradan kartı alalım. Oo bir dakika bakalım, hareket etme. Senan'da kart varmış ya. Aa banka açık. Donut geldi lan. Oğlum Donut'la niye geziyorsun lan? İftar iftar. Hemen şurada Kadir'le beraber içeri girelim arkadaşlar. Kapıyı açıyoruz. Kapıyı açtığımızda duvarın arkasında bir adet sniper'ımız var arkadaşlar. Buraya gelip buradaki camı da kırıyoruz ve mouse'la tıkladığımızda sniper'ımızı da alıyoruz. Bu arada sniper'a sanırım evet güzel. Burayı soymayacağız abi, ben soymayacağım. Soymadan da kapıdan girip sniper'ımızı alabiliyoruz. Hemen helikopterle hareket edeceğim. Sniper'ımızı test edeceğiz çünkü helikopteri biri kilitlemiş. Nedense anlamadım. Helikopteri açarsa bakalım bineceğiz. Evet helikopteri de binemiyorum ya nedense. Neden binemiyorum? Enter driver yapacağım. İn bakalım. İn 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 in. Enter driver'a bastım. Siz de binin bakalım. Bindi herkes herhalde. Şöyle sniper'ımızı bir test edeceğiz bakalım arkadaşlar. Ondan sonra da plazma silahına falan bakarız. Çöl tarafları tam da istediğim gibi oldu arkadaşlar. Tam istediğim gibi güneşle doğdu. Hemen plazma silahına falan da bakacağız. Silahlarımıza nasıl kostüm değiştirdiğinizi, renklerini değiştireceğimize de bakacağız arkadaşlar. Ben şimdi bir şu çölün ortasına atlasın bakalım. Atla bakalım Furkan sen şu çöle. Furkan atlayamaz yalnız. Polis bir var mı? Hüseyin burada mı? Bakalım. Evet yeni sniper'ımıza deniyoruz. Moderatörlerimizden birini av olarak şöyle koydum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bedava Dominus aldı. O da çok tehlikeli oldu. Headshot'ı vuruyorum arkadaşlar. Oh my god, buradan vurabiliyorum. Silahta sekme yok ve seksen damage vurdu. Ve bir damage'i de headshot'ı gömüyorum. Ve moderatörümüzü mezarlığa gömdük arkadaşlar. Sniper çok etkili ve silahta sekme yok, harika ötesi. Ben de hemen polise geçiyorum. Polise geçtikten sonra yeni silahlarımızı, plazma silahlarını da göstereceğim arkadaşlar. Hemen şuradan change team yapacağım.
Evet arkadaşlar, polis oldum ve polis olduktan sonra askeri bölgeye doğru da gidiyorum. Orada bir tane plazma silahlarımız falan var. O plazma silahlarımıza da bakacağız ve onları boyayacağız arkadaşlar. Buraya ben niye giremiyorum ya? Ha, girdim. Polisler girebiliyor. Tamam. İçeriye kadar geldim. Şu Evet arkadaşlar, en gizli araştırma ofisinde de yeni gelen silahlarımız var. Bu odaya girip buradaki silahları da test edebiliyoruz arkadaşlar. Bu uzay mekiğinin arkasında biliyorsunuz ki bir eski güncellemede plazma silahı vardı. O plazma silahını herkes kullanmıştır muhtemelen. Ee, şöyle göstereyim. Onda böyle al-, halka yapıyorduk. Bu halkanın içinde kurşun geçirmiyordu. Bunun da de-, deseni değiştirmiş bu arada. Yeni gelen silahımız da bu arkadaşlar. Bu silahımızı da alacağız şimdi hep beraber. Bakalım adı neymiş? Plazma pistol olarak geçiyor ve elli bin dolar değerinde, elli bin doları bastım. Yeni plazma pistolümüzü de alıyorum ve bayağı güçlü bir silah. Şöyle de size göstereyim. Atış edemiyorum yalnız. Bir dakika, elime alırsam on numaraya geçmiş ama. Şunu hemen ne yapmamız gerekiyor? Buradan inventory'de biri alacağım arkadaşlar. Yeni plazma silahımızda şu gördüğünüz elektrik atan plazma silahı gerçekten etkili bu arada. Yanımızda bir tane Senem var. Senem deneyeceğim kaç damage vuruyor. Ve şu an çok hızlı bir hasar veriyor arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek bir hasar veriyor. Yanlışlıkla öldürdüm hatta. Keşke plazma duvarı açsaydı. Neyse. Geçmiş olsun diyelim. Yeni gelen şu andaki silahımız plazma pistolümüz ikinci seviyede ve üç ve dörtte alanlar da boş arkadaşlar. Buraya da muhtemelen yeni silahlarımız gelecektir diye düşünüyorum. Gayet iyi. Ben beğendim silahı. Yani eski pistole göre çok etkili. Polisler umarım bu plazma pistolü bol bol kullanırlar diye düşünüyorum. Ve daha önemli bir şey daha var arkadaşlar. Ee, şöyle hemen odanın içine gireyim. Şu açıkta göstereyim arkadaşlar. Silahlarımıza yeni kostümler geldi arkadaşlar. Kostümleri de artık silahlardaki kostümleri parayla satın alabiliyoruz. Ne kostümler var? Hemen plazma silahlarındaki kostümleri merak edeceğinizi zannetmiyorum. Ama şurada hemen Uzi'nin, A K kırk yedinin kostümlerine bakacağız. altı numaraya, sekiz numarada bizim Uzi'miz var arkadaşlar. Uzi'mizi gördüğünüz gibi elimizde şu anda normal parlayan bir Uzi'miz var ve silah sesleri de değişmiş. Uzi'mizde neler var? Kostümler olarak oyuna girdiğimizde Bursa'nın B tuşuna basarsanız arkadaşlar pistolün desenleri çıkıyor. Burada gördüğünüz Source, Candy Cane, Moneybag, Rainbow, Zebra, Camo gibi, e, kostümlerimiz var arkadaşlar. Ben burada tabii ki neyi alacağım? Rainbow benim kostümüm olduğu için kırk bin dolara basıyorum ve Rainbow kostümünü aldım arkadaşlar Uzi'ye. Bunlar acaba oyuna girdiğim gibi bu kostümler böyle olacak mı üstümde direkt silah aldığım gibi onu bilmiyorum ama birazdan onu da deneriz. Pompalıya bakalım. Pompalıda nasıl bir kostümlerimiz var arkadaşlar. Pompalıda da B tuşuna bastığımızda Diamond uçlu var, elmas uçlu, Camo, Rainbow'lar var. Bunda da Sorç'u almak istiyorum. Daha fazla var mı? Yok. Yok ya, money alalım. Para, para pompalısını alalım. Para pompalısına şuradan bakalım arkadaşlar. Bakalım şöyle değiştirirsek gelecek herhalde. Şu anda elimde göremiyorum sanırım. Evet, ucu çünkü olduğu için ucunda göremiyorum. A K kırk yedi en sevdiğim silahlardan. A K kırk yedide de ne alabiliriz? A K kırk yedide bence kesinlikle kullanması gereken kostüm Diamond diye düşünüyorum. Diamond'ı da A K'ye alacağım. Bakalım param yetmedi mi?
Aa, bu arada eski kostümleri kullanabiliyormuşum. Tamam. Anladım. Yo, kullanamıyoruz. Silahı da uzaktan göremiyorum ki elimde olduğu için. Tamam, okey. A K kırk yedimizin de kostümleri bunlar arkadaşlar. Siz de oyuna gelip B tuşuna basıp buradaki kostümlerden satın alabiliyorsunuz. Bundaki kostümler biraz pahalıymış ya. Bana biraz masraflı geldi. Ama bu güncelleme e, ben çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiğinizi düşünüyorum. E, dediğim gibi beğendiyseniz, videoda beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunda first person alınmıyor C tuşuyla ya. Yakına girdiğimizde de silahımızın ucu gözükmüyor. Dediğim gibi arkadaşlar yakında yine Noob to Pro videoları gelir. İzleyicilerimizin hesaplarını jailbreak'lere kasarız ve Bugatti almalarına, silah almalarına yardımcı olacağız. Dediğim gibi siz de bu videolara katılmak isterseniz yorum kısmına oyundaki isminizi yazıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.